Mutluyum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Kumsal'ın çekmecesini düzenleyeceğiz. Çünkü çekmecesi bayağı bir dağılmış.
Evet. Evet.
Kitapları ayrı bir yere, dosyalarımızı ayrı bir yere koyacağız. Başlayalım hadi bakalım.
Arkadaşlar sizin de dolabınız dağınıksa direkt düzenleyin, kötü durmasın.
Evet.
Güzel.
Böyle bir resim çizmişim. Bunu kim çizdi?
Hasan.
Çok güzel olmuş.
Şişko yaptı beni.
<laughs> Kumsal'ı çizmiş halası. Toplayalım aşkım buralara. Sen tut şu dosyanı bakalım. Şu kitapları ben alayım.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz dağınık tutmayın. Hepiniz düzenli tutun. Dağınık durmasın. Misafirler gelince direkt toplayın.
<laughs> Misafirler gelince mi topluyoruz Kumsal odamızı?
Evet.
Aa, misafir gelince mi topluyoruz biz evimizi? <laughs> Evimizi hep düzenli tutmalıyız. Ve şimdi okullar da açılacak. Kumsal'ın çekmecesi yine dolacak. Hep böyle kağıtlarla dolu resimleri çizmişiz. Buralara koymuşuz.
Anne buradaki bütün her şeyi çıkartacağız değil mi?
Evet, hepsini çıkaracağız. Bitmiş resim defterlerini kaldıracağız.
Arkadaşlar beni dinlediniz değil mi? Odanızı düzenli tutun. Oyuncaklarınızı toplayın.
Hep çizmişiz, çizmişiz, koymuşuz Kumsal buralara.
Bakın. <laughs>
Poşet bile var. Poşet bile çıktı dolabın içinden.
Bakın arkadaşlar Atatürk.
Türk bayrağımız.
Türk bayrağı.
Evet, onu ver anneciğim. Şuraya koyalım. Yukarıya.
Bakın.
Bu kitaplara da bir bakalım güzelce.
Arkadaşlar bakın bu benim bebekliğim.
Ve kitaplarımızı çöpe atmıyoruz. İçinde lazım olacak olan resimler olabilir. Bunları daha başka bir yerlerde de değerlendirebiliriz daha sonra.
Evet. Arkadaşlar bakın benim bebekliğim.
Evet. Gösterelim. Çok tatlı. Miniş. Pek fazla belli olmuyor. Bulanık görünüyor.
Bu da bizim evimiz.
Evet. Bunu çerçeve yapmıştık Kumsal'la. Kumsal o zaman 3 yaşındaydı. Şu an 4,5 yaşında.
Arkadaşlar biz buraya neler çizmişiz ya.
Oyun hamurları çıktı. Ve oyun hamurlarının yarısı bozulmuş. Ve çok kötü kokuyor. Atalım bunu. Bakalım.
Bu kokuyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar kokanları çöpe atın, kokmayanları kullanırsınız.
Bu kokanları atalım. Burada bir kumsal buldum ama kumsal buraya kemirmiş galiba.
Hı.
Bu ne?
Bu ama
Kumsal bu ne? Birbirinden bağımsız bir şekilde atmış çekmecenin içine.
anne bu kalbi nereden koyabilirim? Bu kalbi.
Şuraya koy, onu da değerlendiririz bir şeyde.
Anne ben bunu nereden aldım söyleyeyim mi? Merve.
Babaannesinin küpesi çekmeceden çıktı. Kumsal'ın babaannesinin küpesi.
Anne babaannem bunu arıyordu.
Evet ve çekmeceden çıktı. Çekmecede babaannesinin küpesinin ne işi var arkadaşlar?
O da çantada bul. Küpe nerede dedi. O çocuk mu aldı dedi.
Evet, bunu göndeririz.
Arkadaşlar bakın.
Çekmeceden sana aldığım küpeler de çıktı Kumsal. Daha önce aldığımız küpeler ve bu da çekmeceden çıktı bu küpelerde. Bunları diğer çekmecene koyacağız. Tak kutuna. Al. Tut bunları elinde. Bunu da çöpe atarız. Buna gerek yok artık. Ve yine bir kumsal. Kumsal çıktı yine. <laughs> Bunları çerçeveletiriz. Biraz bozulmuşlar ama yapacak bir şey yok. Kardeşinle görmeye gittiğimizde bunu ablayla çizmiştin değil mi? Hastaneye her gittiğimizde orada bir abla oluyor. Ablasıyla resim çiziyordu. Ve buradakileri dosyalara koyacağız.
Anne.
Bayrağımızı alalım. Şurayı yukarıya koyalım.
Anne. Bir şey soracağım. Ben bunları niye kulağıma takmıyorum?
Şu an değil çünkü kulağını yeni deldirdik. Mikrop kapma diye şu an bunlar için daha erken.
Bakın arkadaşlar küpem var.
Evet, kumsalın kulağını deldirmiştik. Şunları kaldıralım.
Arkadaşlar siz de deldirin. Benimkisi hiç acımadı. Ben ağlamadım.
Evet, hiç alacak bir şey yok. Korkacak bir şey de yok. Saniyelik bir acı oluyor sadece. O kadar, hemen geçiyor.
Arkadaşlar ben böyle oldum. Bakın.
Evet, kumsalın tepkisi buydu. Kulağını deldiklerinde çıt diye sesten korkuyordu. İlkinde öyle oldu. Sonra ikincisinde bu kadar mıydı dedi. Böyle kaldı. Bu da Ramazan davulcusu. Okulda öğretmeniyle yapmış Kumsal.
Dur.
Kumsal yerli malı haftasından
<laughs>
çilek. Buradaki hamurlarımız da var bak. Bunları da bir kontrol edip karar veririz ne yapacağımıza.
Anne. Anne şimdi bunları şuraya koyayım mı?
Evet, onun içine koy istersen şimdilik.
Biz şimdi çekmecemizi neredeyse boşalttık sayılır. Hemen silip geliyoruz. Evet, biz çekmecemizi yeni gelecek etkinlikler için düzenledik kumsalla. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bakın benim mor böceğim var.
Gösteriyorum böceklerini. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Dolabınızı ve çekmecenizi düzenlemeyi unutmayın.
Bye.